Bir kişi ulti atmam. Şöyle A D C'yi de alsak araya da. Güzel. Bu kadar ha. Sadece. Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bu ne abi? Herkes tanıyor. Efendim, takımdakiler de tanıyor, onlar da tanıyor. Sen de cansın. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Canımsınız. Şimdi takımdakiler de diyor ki video mu diyor. Dedim hani çok kolay olursa atmam sadece diyorum. O zaman zorlaştırırız ya, buff'ları falan çaldırırız diyorlar. <laughs> Herkes manyak. Neyse, hoş geldiniz. Şimdi şunu son vuruşunu alalım. Karşımızda güzel bir bozuk bir A D C var. Çok açılmayacağız, her zaman olduğu gibi erken oyunumuz şöyle tıkır tıkır bir işlesin. Oğlum bu aralar izlenmelerimiz harbi azalıyor ha. Ne oldu, okul okul başladı mı diyeceğim. Yok, okul da başlamadı. Başlıkları mı değişmek lazım acaba? Bize bir değişiklik lazım, böyle olmaz. Çocuğum şuna vursana, sen niye ona vurmuyorsun? Ayaküstü beni kestin. Yengeç daha önemli değil mi? İlham mı bastın sen? Yok. Neyse, kendi bilir hocam. Aldık yengecimizi. Hiç sıkıntı yok. Sana vurmamıştım aslında ben, can <laughs> basmana gerek yoktu ama. Şöyle bir tane geçireyim kafana. Hadi bakalım Joker gel buralara diyelim. İki tane skor çıkmış bile. Ne oluyor lan? Benedetta ölmüş ama adam Benedetta'yı görünce direkt pause çekti. Karşıdaki eleman oyun biliyor gibi. Güzel. Severiz böyle maçları. Şöyle son vuruşlarımızı atalım. Karşı orman neydi? Gus. O birazcık sıkıntı. Ee, solo mu diye. Kral bunun, bunun bir önemi yok be. Bir de Gus istemişsiniz. Bir tane de Gus çekebiliriz aslında sizlere de. Onu da bir dahaki maç ben bir deneyeyim. Lan korktum. İyisiniz hocam. Hop bir W Q vurdum onun kafasına. Arkada da bir Kagura var. O Gus da var. Bura birazcık sıkıntı gibi. Vurdum lan, devam lan. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Hurra deyip gireceksin. Tamam tamam abartma. Gel buraya. Lan hayatını kurtardık, base atıyorsun, gel buraya. <laughs> At adam. Şimdi arkadaşlar şu yengecimizi hemen alalım. üç asistle başladık. Olsun, sıkıntı değil. Erken oyunda hocam biz düşmeyelim. Asistmiş, skormuş çok da önemli değil. Ee, gerisini bir şekilde ayarlarız. Bunu oynayacağız mı kule altı? Niye buradasın sen? Buradan bir şey çıkmaz. Hadi git git. Orman dön, bekleme. Şunu ikilisini al. Bir şeyler al. Hızlanın hocam. Seri seri. Şimdi ormancımızda kalmış üç tane skor. Bence gayet iyiyiz şu an. İlk itemi bitirelim. Ondan sonra birazcık Melisa agresif yapmaya çalışırız. Gus'a dikkat edeceğiz. Aa, Gus burada ölmemiş. Tego ölmemiş. Okey. Elemanın şeyi de vardı. Küresellik miydi neydi? Birazcık o can yakacak gibi görünüyor. Birazcık vurayım sana. Ultini alırım. Belki şöyle can yenilemeni bozalım. Hemen şöyle yapalım. Gus'un canını gördüm. Derken öldü zaten. Ee, buff falan zorlasaydı direkt kafasına çakacaktım. Ultiyi de zorlamadı. Şimdi birazcık bir de çalma, çalalım derken şunu gördüm. Hemen seni hızlayalım. Arkadaşlar video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Bu aralar yorum, like, abonelik her şeye ihtiyacımız var. Keşfetimiz düşmesin hocam. İzlenmelerimiz düşüyor. Hoş değil, hoş değil, hoş değil. O yüzden bir destek olursanız çok seviniriz diyelim.
Canım sen şunu bir alsan, gitsen şöyle uzaklara. Neyse sen bana vurmaya kararlısın. Vur bakalım. Bir yerlere gitmemize gerek yok. Şunu bitirelim, ondan sonra ayakkabıyı büyü direnci yapacağım. Belerick, Kagura, Gus misilleme. Sıkıntılı çarlar bunlar. Büyü direncine dikkat. Şimdi buralarda birileri var mı? Tek yemeyiz. Kalkanımız var. Tamam. Oraya gelmez zaten. Bu kadar gelmişim. Gus'un ultisini almışım. Bir de yardım etmeden olmaz. Yani bu elemanın bundan dayak yemesi normal. Povus zaten kontrolüyor bunu. Çok güzel oynaması lazım. Şeyin Benedetta'nın böyle tam kafasına çökerken ulti multi atması lazım. Şey W atması lazım ki. Ha, öldü bu arada bu. Güzel. O vurmasaydı, W atmasaydı görüşü gelmeyecekti aslında. Ulti multi bir şekilde bozardım gerçi de. Aç gözlülükten abi bunlar hep. Adam dedi ki kendi kendine ya dedi kimse yok kule parası alayım dedi ama orada beklenmeyen bir Liamos. Ultim nerede lan? Ha, ultiye basmıyormuşum. Güzel bir ulti salladım oraya. Kule parasından değerli mi orası? Değil abi tabii ki de. Ulti tutsa da gitmezdin zaten. <laughs> Aynen aynen. <laughs> Hemen kule parası alalım arkadaşlar. Kule parası daha iyi. Orada bir tane skordan iki yüz gold alacağımıza bak kuleden ne güzel üç yüz gold aldık. Şöyle yapacağım, çıkacağım kardeşim. Birazcık e, rakip ormanların şeylerini de çalalım ki böyle hayvan gibi öne geçelim. Bu arada bu aralar videoları nasıl atarım bilmiyorum. Fındığa başlıyorum arkadaşlar. Fındık toplamaya gideceğim. Bizim bu ailenin işleri e, bir beş altı gün sürecek. Haberiniz olsun diyelim. Kalkanımızı basalım. Diyor ki şu an lan diyor bu niye hasar yemedi diyor da ben oraya gelmeyeceğim, haberiniz olsun. Bir base'e gidelim. Bu kalkanlı oyunları çok seviyorum ya. Adamlar böyle bomboş kalıyor ya bir anda. Mükemmel değil mi? Adam diyor ki lan diyor aha Moss çok önde teklerim ben bunu. O arada bir bakıyor duvar deldik bu arada. O arada bir bakıyor adam ya bunun kalkanı varmış. Hay senin kalkanla falan diyor. Ağlayarak base'e gidiyor. Yapacak bir şey yok. Beni de bekle, beni de bekle. Beni, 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 beni Bihter'ine. Ben de bunu çalarım. Şaka yaptım, çalmazdım. Şimdi ne oluyor hocam orada? Üstte ne oluyor? Her yerde bir şeyler oluyor. Hop. Bir tık erken bassaydı Gus'u stunlardı ama. Hiç minyonu dondurmakla uğraşmayacağım. Ben yavaş oyun sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle seri seri itelim her tarafı. Oyunumuzu oynayalım. Seninle de uğraşmak istemiyorum kardeşim. Gerçekten uğraşmak istemiyorum. Deneme sen de. Sen bana dokunma, ben sana dokunmayayım. İstediğini yapabilirsin. Şurada bir red var ama iki saat kesemem şimdi onu. Onunla da uğraşmayacağım. Birazcık fight'e gidelim. Ben geldim. Sen orada ölmüş olabilirsin. Nasıl yapacağız şimdi onu? Ben de mi yedim lan bunu? Bir dakika. Çok önde yakalandı ya. Oynuyor muyuz buraya? Zaten öldü. Şurayı da hızlayayım. İtemleri ben bitirdiğim için şu an A D C'nin kafasına çökebilirim aslında. Deneme bana. O da yengeç alıyordur muhtemelen. Farmım çok fazla. Şu an tek yemem galiba. W İlham'a fazla vurur da. Normal şartlarda kesememesi lazım. iki ve bir atar mıyız peki arkadaşlar? Herkeste gök kıran var. Niye böyle?
iki ve bir atamayız. Belerik var. Belerik'e nasıl atacaksın iki ve bir? üç ve bir atar mıyız arkadaşlar? Yani hızlı oynar diye bekledim de hızlı oynamadığı için. Bizim eşekliğimiz birazcık kaçtı mı oradan? Vay arkadaş ne enayi adamız ya. Hasarım yeter diye W attım bu arada da. Yetmedi, yapacak bir şey yok, bize yazar. Burayı beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Atmayın da bu arada, şaka yapıyorum. Şimdi arkadaşlar e, şu minyonu alalım. Kaplumbağaya yardım edebilirim ama onlar alıyor zaten. Bence bize gerek yok. Lan dur, seni minyon sandım ben. Minyon gibi geziyorsun ortalıkta kırmızı kırmızı, çık şuradan. Minyonlar nerede? La oğlum ne yaptınız minyonları? Ar- arada sıkıştırmışsınız. O ne öyle? Hocam üstten benim şeyler gidiyor ama kule. Melisa. Neredesin? Melisa kendini göstermiyor. Ulti atacağım da. Tam göstermiyorsa oynamayız biz de. Geldim oraya. Kanka bu, bu, bu çar niye böyle ya? Tamam güzel. Onun da hakkından geldik. Gus'u görüyorum. Haritada gözüm. O da güzel kaçtı. Şunu alalım. Şu kule kendiliğinden düşsün. Melisa ne yapıyor? Şöyle bir tane. Ya ama abicim bak iki gündür ultilerim böyle dağ taşa gidiyor. Ben bu durumdan hiç mutlu değilim ha. İğne deliğinden nasıl geçirebiliyorum ben bunları ya? Hoca bir dakika. Şuna bir basmam lazım sanırım benim. Yok kıranlardan dolayı skorlar bizde kalmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Bu arada güzel takım oyunu dönüyor şu an. Hemen üste gidip üstü açacağım. Abi kaç gündür ultilerim dağ taşa gidiyor ya. Ben yakın mesafeden tutturamıyorum zaten. Bu benim lanetim gibi bir şey. Niye öyle bilmiyorum ama tutturamıyorum yakın mesafeden. Şimdi şurayı da şöyle hemen açalım. Çok öndeyim değil mi ben? Aynen üç K öndeyiz. Güzel. Güzel oynadık ya. Ne zaman bir şeyler övsem ölüyoruz. Gusta buralardadır ama tek yemem diye düşünüyorum. Güzel. Artık bir edimiz var. Şöyle birazcık hasar atalım ona. Yarı can vurduk. Atlas oynarsan oynarım. O da ölümsüzlüğüne güveniyor galiba da. Bu arada geçenki Atlas. Önce X'ye videosunu çektim. Sonra bu maçta yine denk geldi. Haberiniz olsun. Kim o? Birini kestiler. Tekrar dene kardeş. Kanka bunu keser miyiz biz? Ulti attı. Ne oldu burada şimdi? Atlamaz herhalde bana. Altı iteceğim. Orada sonra orada oynarız diye atla. Kanka çok uğraştın ya orada bir canla. Bizimkiler orayı sattı gibi bir şey gördüm ben. Layla'da da ulti kalmadı. Da, rakip devam edecek mi etmiyor galiba. İyi bari. Şimdi. Hoş geldiniz.
Hocam ben skor alo Lia'ya uğrar mısın birazcık skor? Bir tane almışız bir yerden hayrına böyle ayıp olmasın diye vermişler gibi sanki, bu nedir böyle? Bize de artık bir şeyler oğlum onu sen alıyorsun onu sen alıyorsun. Beni bir salın da böyle. Yardıma geliyor skor da alamıyoruz. Hiç mutlu değilim şu an ben. Bu ne böyle? bir sıfır on. Hoş mu yani? Lord'a neden girmedik? O kadar da farmım hasarım var ha. Deli gibi hasar atıp skor almamak çok koyuyor şu an bana. Şu Povus'la uğraşsak birazcık. Melisa'yı alın, minyon da vermeyin. Melisa ne yapsın mesela şu an kanka? <laughs> Ormancı A D C'ye suç atıyor. Tank X P'ye suç atıyor. X P ne yapsın? Solo kill atmıştı adam ilk başta. Takım oyunu oğlum bu. Kimseye bireysel suç atmayın. Birazcık seninle uğraşmak istiyorum. Ya bu ne? Nefret ediyorum şu oyunun saçmalıklarından. Gus var arkada. Bay bay. Kalkanın gücü adına. Sur geldi hocam. Ya hak. Puh. Ha, ölmüş pardon. <laughs> Güzel, güzel maçtı. Of. Arkadaşlar güzel maçtı. Sur verdiler ama yapacak bir şey yok. Güzel oynadık. Şimdi şöyle yorumlar geliyor bazen. Abi işte rakip çok kolay. Arkadaşlar güzel oynadılar. Hani herkes aynı ligde şu an. Takım güzel oynadı. Hani onlar da güzel oynamaya çalıştı ama bizimkiler daha güzel oynadı yani. Normal böyle bir maç dönmesi. üç sıfır on M V P olmuşuz. Şöyle de bir skorumuz var arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an elli yıldızız e, Ixia kostümü vardı. Onu da hemen açalım. Sizlerle videosunu çekelim. Bu hemen çıkmayacaktır. Şöyle şunu çevirelim o yüzden. Direkt tekte alalım. Evet. Ixia hangisi? En baştaki galiba. Roger ve Xbox da güzel gibidir ama hani oynadığım hero'lar değil. O yüzden direkt Ixia'yı alalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Spider-Man sanki ya. Metro sahnesi vardı ya Spider-Man. Evet. Bayağı güzele benziyor bu arada. Bayağı güzel gibi arkadaşlar. Bir Moskov videosu bir de Ixia videosu atacağım bugün sizlere. Videoya geçmeden arkadaşlar güzel bir like atarsanız seviniriz. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Dostlarım tekrardan merhabalar. Gerçi ilk videoyu çekmedim ama alıştık artık böyle video şey yapmaya. Bayağı güzel bir kostüme benziyor ya bu. Oynayalım bakalım. Şöyle şu itemle bir başlayalım. Karşımızda Granger var. Granger'dan güçlüdür arkadaşlar bu çar. Muhtemelen güçlüdür. Yani şu an biraz dayak yedik ama eleman kaçıyor o yüzden. Neyse kaçsın bakalım. Biz bunu döveriz arkadaşlar. O çok dert değil. Kostüm bayağı güzele benziyor. Efektler falan. Ultisini bir görelim. Ondan sonra da bir... Ne yapıyorsun kardeş? Öyle olmaz ama.
Mid Herit mi yapıyorlar? Ne var bunlarda? Granger, Nata. Ha, bu ne böyle her maç Nata Nata Nata. Benim video bu kadar çok izlenmiyor. Benim, benden görmemişlerdir Nata'yı. Biri Nata videosu falan mı attı acaba? Herkes Nata oynuyor. Neyse oynasınlar. Sıkıntı yok, hallederiz onu da. Bu eleman da biliyor bizim daha güçlü olduğumuzu. Çok açılmıyor. Şöyle skill döndükçe oynayalım o zaman. Buna yapacak bir şey yok. Herit niye burada acaba? Herit mi? Ne diyorsun kardeşim? Değişik bir arkadaşa benziyorsun sen. Ya da beni sevdiniz galiba. Öyle ben sevilecek bir adamım çünkü. Neyse arkadaşlar video e, hala like atmadıysanız like atarak destek olabilirsiniz. Hemen şunu bir hızlayalım şurada. dört olduktan sonra takımda Atlas var diye bunu aldım. Normalde Moskov yapıştırırdık buraya da. Takımda Atlas vardı. X'ye videosu zaten çekecektim. Güzel bir maç olur diye direkt yapıştırdım. Güzel combo çıkartırız diye. O yüzden X'yi aldım. Buna da ayakkabı almıyor muyduk biz ya? Ayakkabı almalıyız bence. Bu böyle yavaş yani. Çarın kaçma skill'i de yok. Ben buna ayakkabı çıkarım. W atar dedim de atmadı. Peki. Kendi bilir hocam. Şöyle bir genel build'e bakayım ayakkabı. Tamam ya, alıyorlar normal şartlarda. Ben de diyorum ki ayakkabı çıkmamış. Globalden aldım build'i de. Karşıya göre ayarlarım. Kimse can çalma falan almamış. Bir tane can çalmalı build vardı. Onu çıkacağım diye. Ama dediğim gibi yine ayarlarım. Nata'yı gördüğüm sürede sıkıntı yok arkadaşlar. Bu dört oldu. Üf, bu nedir böyle ya? Boş boşuna flash verdik. İşte erken dört olan böyle kafasına vuruyor diğer taraf, diğer tarafın. Yapacak bir şey yok. Yani bir tık bizim eşekliğimiz olabilir ama. Güzel. Çaldık onu da. Gayet iyi. <laughs> Şimdi bu elemanın flash'ı vardır. Çok e, kaçar muhtemelen de bir denesek mi acaba buna biz? Minyonların içinde şöyle. Lan sen saf mı giriyorsun? Niye öyle bir şey yaptın? Yani. Güzel oynadık. Kötü oynamadık da şu iki minyon yani o kötü oldu. Bunları kaçırmasaydık iyiydi. Saf varmış lan bunda. Bilsem daha önce agresif yapardım. Hiç bakmamıştım. Neyse sıkıntı yok. Zaten bunu birazdan öttüreceğimiz için. Hani şu an için çok önemli değil. Ayakkabı falan bitirmiş mi? O bitirmiş. Ultiyi kapatmak yerine vursaydım kesebilir miydim acaba? Belki dedim doşlarım dedim. Böyle yerimde durmayayım dedim ama olmadı. Neyse sıkıntı değil. Şimdi hareket hızı olarak ee, misilleme var. Johnson var. Biz bunu alalım. Nata falan da var çünkü. Her türlü sıkıntı yaşayacağız. Ama bu ne lan? Değişik değişik hareketler yapıyor bu. Vurma kardeşim vurma. Şu altın koridorunda Granger kadar güçlü bir A D C yok ya. Tamam şu an karşısında güzel dayanabiliyoruz ama yani Char bir fırsatını bulduğu zaman yapıştırıyor direkt gördüğünüz gibi. Yani yapacak bir şey yok. Yengeci de hızlı alıyor. Ona da yapacak bir şey yok. Bu ne böyle takım bir sürü fight çıkıyor. Böyle dürtecek bizi arkadaşlar. Ne yapalım? Güzel. E, bir tane item bitirdik. Hemen bunu tokatlamaya başladık. Araba geliyor. Araba geliyor. Şurada base atalım. Kule altı çarparsa en azından bir W mobile atarız. İki kulesi, iki kule arası çarparsa tepki de veremeyiz. Buradan biz tüyelim hemen. Güzel. Solo kill'imizi attık. Keyfimiz şu an iyi. Buna karşı Atlantis almamız çok bir işe yaramayacaktır. Bu saldırı hızı falan azaltıyordu. Kalkan ve can yenileme etkilerini. Aynen öyle. Bu bunun da çok işe yaramaz ama bir tane kaotik patlatabiliriz. İyi ki çıkmışız buradan bak. Araba bir daha gelip çarpar mı bize?
Kim o seri katil ya? Yuzong mu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Hadi Atlas bir çar... Atlas diyorum ya. Hadi Johnson bir yerden görüş ver. Hala burada mı geziyor? Yok tamam gitmiş. Güzel. Ne oldu Granger? Agresif yapıyordun. Değişik bir arkadaşa benziyor bu. Ya çok da vuruyorsun kanka yani. İki tane ultini doşladım. Bir tane Q'nun iki mermi, iki üç mermisi değdi. Şu yediğimiz hasara bak. Bu nedir böyle ya? Abi yani nerf de yiyor çar ama yani yok yani umurunda değil ya. Bu nedir böyle? Şöyle bir tane vurayım. Sapı var zaten. Güzel. Allah'tan elimizdeki çar da bozuk da karşılık verebiliyoruz. Yani şu an karşımda bunun başka bir şey olsa yani bu nasıl bir şeydir ya? Adam neyin dondursa sesimizi çıkartamıyoruz. Hatta sen de ölüp ölüp ben feed yazma kardeşim. Bu insanlar da bir acayip ha. Bu oyun bu arada X P'de ne oldu böyle koptu gitti. Hocam üstte de bir tane koridor var haberiniz olsun. Neyse biz solo kill'imizi attık. üç kere hem de. Gayet iyi. Kaoti'yle bitirelim ondan sonra menzilimiz biraz artacak. Daha da güzel olacak arkadaşlar. Dur araba geziyor. Arabadan nefret ediyorum A D C oynarken. Araba çarptı mı? Çarptı güzel. A D C'nin sapı yok arkadaşlar. Gördüğüm yerde şöyle bir tane ulti yapıştıracağım direkt. Ama az yaklaşsın da ultimiz boşa gitmesin. Azıcık daha gel. Bir yarım milyon almaya gel. Güzel. Bu arada bizim bir tane kaotik almamız lazım. Bu çara kaotik çok güzel gidiyordu. Çünkü böyle oluyor. Sarı tam tamamlanmıyor. Louis bizden sıkıntı yok. Aha sattı lan bu. Yok abi. Çarı kovalasan ölüyorsun. Yani neyse. Ölmüş olabilirim şu an. Yani koşsam yol üzerinde çarpacak. Bizi şöyle görme. Ananı avradını ya. Üf, yakalandık işte. Her türlü ölecektik. Belki dedik buraya bakmaz da. Skor da Granger'a gitti. Bizim takımın ne yapmaya çalıştığını ben anlamadım arkadaşlar. Sabahtan beri X P'deler, bir de orayı otoban etmişler. Yani karşı Yuzong'un dokuz skoru var ve kule gitmiş. Yani neyi amaçladınız oğlum? Bu ne böyle? Böyle oyun oynanmaz ki. Bir tane de direkt şu kaotiği alalım. Ondan sonra bakacağız da. Oyun, oyunu bitirdiniz bu arada ha. Kaybettik oyunu. Sabahtan beri X P'de ne yapıyorsunuz? yedi dakikadır X P'de fight atıyorsun. Doğuyorsunuz, ölüyorsunuz, bir daha oraya gidiyorsunuz. Doğuyorsunuz, ölüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Manyak mısınız? Ya kardeşim of. Ne biçim hero'sun? Tamam hadi oynayacaksanız oynayın. Sıkıldım artık ya. Sürekli şundan ulti yemekten kulenin altında. Bir tane arabanın önüne W atacaksınız Atlas'ta. Şurayı toplayacağız, çıkacağız, gideceğiz ya. Can çekiştiriyorsunuz vallahi. altı yedi dakikadır birbirimizi kesiyoruz Granger'la. Hiçbir şey yok ortada. Ne kar var ne zarar var. Ben mi geleyim illa? Oyna şuraya.
Hı, hadi vur. İlla biz geleceğiz fight, anlaşıldı. Bu mudur yani? Hiçbir yere oynayacak haliniz yok. Üstü verdik yine. Kaplumbağa üste bak, yine alta gidiyorlar la. Oğlum bırakın la şu skorları. Allah Allah. Niye kaplumbağayı açmak, midi açmak yerine nata kovalıyorsunuz? Oğlum size bu oyunu öğretenim ben var ya. Çok acayip. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Şu e, erken alsaydık skill'i bir sinirden konuşmayı da unuttuk iyi mi? İtem erken alsaydık iyi olacaktı da. Evet, yine bir fight, yine bir fight, yine bir fight.
Arkadaşın katledildi. Toplan.
Önden önden gidiyoruz böyle gevşek gevşek, hadi bakalım. Araba geliyor. Atlas kanka, takımla mı oynasan? Beni mi öldürttünüz gerçekten? Bir tane ultiye maç bitecek. Onu biliyorum da işte yalandan yoruyor bu. Başka bir şey değil. Nereye gidiyorlar mesela şu an? Hadi stun mı atıyorsun, ulti mi atıyorsun? Ne yapıyorsan yap hadi. Öldük hadi. Önden önden koşa koşa gidiyorsunuz her yere. Araba çarpacağım mı bir yere? Biriniz atlayın şu arabanın önüne güzel insanlar. Hadi bak burada dört tane insanız. Atlamıyorsanız ben gidiyorum alt koridora. Araba da bize çarpsın, ölelim. Harley de biz gitmeden minyonları keser şimdi. Evet. Tam tamına A D C düşmanı bir takım. Bekle. Uf, sıkıldım. Çok sıkıldım. İşte arkadaşlar solo girdiğiniz zaman böyle takım taşıyacak hero'lar oynamayın. Şey takım diyorum. Takım halinde konuşmayı unuttuk vallahi. Takımla beraber oynanacak hero'lar almayın arkadaşlar. Aha görüyorsunuz. Elimde Granger olsaydı şu an otoban etmiştik muhtemelen. Bunları böyle hamle yapmasını beklememiz lazım. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Alın abi Granger. Ekstranızı yapın. Farmınızı itin seri seri. Orayı çalın. Alın Moskov'u oraya çalın. Burayı çalın. Her yeri çalın. Ama gördüğünüz gibi aha. Takımla oynanacak bir şey aldığınız zaman yok tankı bekle, yok onu bekle. Ne yapıyorsunuz? Şu an adamlar öldü mesela. Ne yapıyorsun Ali? Ne, kral ne gerek var? Ne gerek var? Orada kazayla ölseniz ne olacak? Gelseniz abicim orada. Ya da üstü açın. Ne bileyim alta gidin. Patlamayı alın. Yani bir şeyler yapmamız lazım. Sadece skor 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 şu kafadan çıkmanız lazım artık ya. Gel şuraya, nereye gidiyorsun? Ben burayı itmeyeceğim mesela. Şunu alacağım, kaçacağım. Araba geliyor. Benim zoruma ne olmuş? Tek başıma koridor itiyorum ben. Neyse çok zırladık. Ama abi yani sıkıldım artık ya. Böyle saçma sapan oyunlar oynanmaması lazım. Atlas önde duracak. Badank bir W atacak. Ben ulti açacağım. Bitti oyun yani. Boş boş oynuyor sabahtan beri. Bu nedir böyle ya? Skor kovala, skor kovala, skor kovala. Adam kovala, skor kovala. Oğlum görüş ver, kule al, bitti. Lord al, tamam yani. Çık git. on dakikalık oyunları yirmi dakika, yarım saat oynamanın mantığı nedir?
Atlas'ın arkasında bekleyeceğim. Bu arada benim hiç böyle şeyim yok ya. Güzel hasar itemim yok. Bu ne oğlum? Sadece saldırı hızı kastık biz. Böyle build olmaz ki. Buna ne alıyorlar? Zırh delmemiz var. Saldırı hızımız var. Kaotiğimiz var. Başka bir şey yok. Umutsuzluk falan. Ver umutsuzluk ver. Biz neyle hasar atacağız? Onu ulti atmam bir kişiye. Gel lan. Güzel. Baksana zorla kestik adamı. Bize kim vurdu? Nata yok ortada. Nata'ya dikkat edeceğiz. Yani stun atıyorum ama şu an vuramıyorum. Güzel. O da gitti. Hemen gelelim bir daha açalım arkadaşlar. Abi bu kadar ha. Oyun bu kadar. Gerçekten oyun bu kadar. Sadece bir kere toplu oynayacaksınız. Böyle saçma sapan aylak aylak gezmeyeceksiniz. Hah. Aferin. Geç önüme. Ben de işimi yapayım. F A D C, S X Y Atlas. Şöyle hepinize bir toplu ulti atsam çok mutlu olabilirim. Bunu ulti atmayacağım. Diğerleri doğunca atarız arkadaşlar. Allah'a yordunuz ya. Atlas'ın ultisi kaç saniye acaba? Şu an ultisi yok. Buna ne kadar var? Of, buna çok var daha. Yuzong var şurada. Tamam, geldim buraya. Şimdi. Atlas. Güzel bir oyun yaptım. Bitti oyun kardeşim. Rakip ne yazıyor? Hiçbir fikrim yok. Oyna. Herhangi bir item alamıyorum. Atlas. Flash'ın var. Ultin var. Ata ne yapıyorsun? Bu olmamalı mesela bak. Niye şey kovalıyorsunuz oğlum? Hadi hadi ben sendeyim, bir şey olmaz, hadi oyna. Bir kişiye ulti atmam. Şöyle A D C'yi de alsak araya da. Güzel. Bu kadar ha. Sadece bu kadar yani. Sadece bu kadar ha. Bir kere önde durmanız yeterli. Sabahtan beri şunu yaşatmıyorsunuz bana. Neyse bitirelim. Arkadaşlar güzel maçtı. Kostüm bayağı güzeldi bu arada. Ben kostümü çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bazı şeyleri çok eleştiriyorum. Siz ağlamak olarak algılıyor olabilirsiniz ama arkadaşlar bir süre sonra gerçekten sıkılıyorsunuz. Hani oyunda kendinizi geliştirdikten sonra böyle saçma sapan hataları görünce hani konuşmadan yapamıyorsunuz gerçekten. Şu an erken oyun bomboştu mesela. X P'ye gittiler, Yuzong'u kastırdılar falan filan. Bomboş işler. Neyse. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.